Fatih Mehmet Erkoç, Hasan Balcı İlkokulu'nun düzenlediği kermese katıldı. AK Parti Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Makine Yüksek Mühendisi Fatih Mehmet Erkoç, Hasan Balcı İlkokulu Okul Aile Birliği'nin öğrencileri yararına açılan kermesi ziyaret ederek alışveriş yaptı.
Şunu da, şunu da alıyoruz. Tamam, bunu, bunu da ben alayım.
Gönüllü kadınlar tarafından düzenlenen kermesi gezen Erkoç, kermesin düzenlemesinde emeği geçenlere teşekkür etti. Kermeste sergilenen ürünleri inceleyen Erkoç, ilk iş olarak kermeste bayanlar tarafından yapılan pasta ve kekleri satın alarak kermese gelen çocuklara ikram etti.
Şunu da, şunu da alıyoruz.
Kermese katılan Memur Sen Kahramanmaraş İl Temsilcisi Adnan Alagöz, kermeslerin yardımlaşma anlamında büyük bir fırsat olduğunu söyledi.
Hasan Balcı İlköğretim Okulu'nun düzenlemiş olduğu kermesin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. E, bu tür kermesler özellikle veli ve okul işbirliğini artırıcı e, olaylardan bir tanesi. E, biliyorsunuz ilkokullara e, herhangi bir ödenek aktarılmıyor bakanlığımız tarafından. Dolayısıyla bu tür kermeslerde elde edilen e, gelirler de okulun çeşitli ihtiyaçları için kullanılıyor. Hasan Balcı İlköğretim Okulu'nun velileri de bu konuda gerçekten gayretli ve duyarlı. Bu anlamda ben velilerimize de teşekkür ediyorum. Okullarına sahip çıkmaya davet ediyorum. Okullar sadece e, okul idaresinin, öğretmenlerin ve öğrencilerin değil, aynı zamanlarda da velilerin. Dolayısıyla bu konuda duyarlılıklarından dolayı velilerimize teşekkür ediyorum.
Organize edilen kermese AK Parti Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Makine Yüksek Mühendisi Fatih Mehmet Erkoç, AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanı Avukat Metin Doğan, Memur Sen Kahramanmaraş İl Temsilcisi Adnan Alagöz, AK Parti Kahramanmaraş İl Başkan Yardımcısı Mehmet Akif Kahveci, İl Yönetim Kurulu Üyesi Ramazan Tutlu, Hasan Balcı İlkokul Müdürü Kadir DİKMEN ve Okul Aile Birliği Başkanı Fatma Şişman'ın yanı sıra öğrenci velileri ve öğrenciler katıldı. Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesinde Atatürk İlköğretim Okulu öğrencileri kendi spor malzemelerini yaptılar.